Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun. Tüm güzellikler bugün sizi bulsun diyelim. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu olalım değil mi? Bakalım bugünkü kahve falımızda neler çıkmış. Böyle çıkmış derken bile bak bunlar ne böyle falan oldu. Şöyle falımızı göstereyim ben size. Bol bol anlatılacak <laughs> şeyler var arkadaşlar. Önce aile, ikili ilişkiler diyelim. Hanenizle alakalı, birlikteliğinizle alakalı tutmuş olduğunuz niyetlerde neler var? Biraz geçmişten bahsedeceğim yalnız. Burada geçmişte çünkü elinizde tuttuğunuz bir kişi görünüyor. Bir kişiyi korumaya çalıştınız. İlişkinizde ya da hanenizde. Fakat çevrenizde insanlar var. Sanki onu elinizden almaya çalışan insanlar gibi görünüyor. Bir şeyi oldurmak için uğraştığınız görünüyor aslında. Burada destek verenler de var ama önünüze çıkmış, yolunuzu şaşırtmak adına sizinle mücadele eden insanlar da olmuş. Bu döngü içerisinde parasal kaygılar da görüyorum sırtınızda. Ama her konu neyse sıkı sıkı tutunmuş, bırakmaya niyetiniz yok görsellerinde çıkıyor. Aslında ana hatlarıyla bireysel bir fal olsa derim ki elinizde bir erkek çocuk var. Bu erkek çocuğa sıkı sıkı sarılmışsınız. Her şeyden, her konudan korumaya çalışıyorsunuz. Ama bu aynı zamanda o çocuğun boğazını sıktığınız, yani sıkıştırdığınız, rahatsız ettiğiniz, ilerlemesine de engel olduğunuz, konuşamadım. İlerlemesine de engel olduğunuz süreçleri gösteriyor derdim. Burada önünde bir kapı açılmış fakat siz bu kapıdan geçmesine de izin vermemişsiniz. Görseli de var. Bunu kenara koyalım, bir parantez içinde anlatmış olayım. Şimdi genel olarak baktığımız zaman elinizle sıkı sıkı tuttuğunuz bir konu, niyetinizle alakalı olduğunu düşünüyorum. Önünüze çıkan engelleri, bir bölüm engeli aşmışsınız. Destek aldığınız yerlerde var ama bu destek veren kişiler de kalp kırarak size destek vermişler. Yani aslında yanınızda değiller, mesafeli duruyorlar. Belki de arkanızdan konuşan kişiler olabilir. Ama sonuç olarak bu sıkıntıları, bu sorunları geçmişsiniz. Fakat gene ileriye dönük olarak kaygılandığınız konular var. Yani bundan sonrası nasıl devam eder, bundan sonrasında nasıl devam edebiliriz der gibi çıkıyorsunuz. Bir kere uzak yol planları var. Yani burada şehir dışına çıkma, yurt dışına çıkma, bunlar ama plan olarak görünüyor. Hani kafanızda hayal edebilirsiniz ama belirsizlik içinde kalır. Böyle bir şey çok mümkün görünmüyor. Artık konuları arkamda bırakmak istiyorum. Önüme bakmak istiyorum. Elimde bir asa var. Bazı şeyleri başlatmam gerekiyor. Bu sefer biraz daha bu elinizdeki şeyi havaya, ilahi olana, enerjiye bırakmış görsellerinde çıkıyorsunuz. Fakat burada önümüzdeki süreç bakın şu şekilde geçiyor. Yani siz aslında eğer bu bir ilişki ise ilişkide başka kişilerin müdahalesiyle karşı karşıya kalacaksınız önümüzdeki süreçte.
Yok bir ilişki değil, hanenizde bir konu, bir kişiyle alakalı konuysa gene aynı şekilde yakın akraba, anne, baba, hani birilerinin müdahalesiyle mücadele etmek durumunda kalacaksınız. Burada özellikle iki kişi sanki burnunu böyle konulara sokuyor, gagalıyor düpedüz, yani zarar vermek için konuşan kişiler hanenizin tepesinde görünüyor arkadaşlar ya da ilişkinizin tepesinde görünüyor. Bu kişilerle bir mücadele vereceksiniz fakat korumaya çalıştığınız kişi durumu farkında değil ya da birlikteliğinizde bu durumu farkında olmayan bir partneriniz var. O önünüzde durmuş, sanki bu durumu farkında değil. Siz tüm yükleri, tüm sıkıntıları üstünüze almışsınız. Kafa karışıklığıyla birlikte onun arkasından onu korumaya çalışır görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani bir olay, bir mevzuyu aslında siz hissiyat olarak, görsel olarak görürken eşiniz ya da sevdiğiniz, değer verdiğiniz insan bu durumu farkında değil. Bunun sıkıntısını bir süre, özellikle bu iki kişi yüzünden bir süre yaşarsınız. Burada dedikodu görselleri de var aslında. Hem burnunu sokuyor hem dedikodunuzu yapıyor görselleri var. Sonuç ne olur? Sonuç, bunları arkada bırakıyorsunuz fakat hani her arkada bıraktığınızda, ilişki kestiğinizde, konuşmak istemediğinizde gene bu insanlar sizin önünüze çıkacaklar. Çok karışık insanlar var çevrenizde sizin bugünkü falımızda. Özellikle hane ve ilişkilerde çevrenizdeki karışık insanlar sanki böyle şapkanın içinden çıkan tavşan gibiler, hop diye önünüze çıkıyorlar. Ve her seferinde havada kalan konulardan dolayı ilişkinizde ya da niyetinizde ilerlemenize engel olacak kişiler olarak görünüyor arkadaşlar. Bu süreç nasıl bir süreç derseniz biraz uzun bir süreç. Hadi sayı bakalım, sayılar var mı diye bir bakalım. Sayılara baktığım zaman sayı, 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 sayı göremiyorum. Şu ana kadar göremedim. Görmemeye de devam ediyorum. <laughs> Yani şuradaki alan aslında rahatlayacağınız alan. Tabii ki bir süre sonra bitiyor ama gene bu kişilere karşı tehdit altında hissedeceksiniz bu arada. Ama burada sayı yok. Yani hadi genelleme yapayım diyeceğim. 6 aydan aşağıya bu konularla alakalı keyifli güzel haberler ya da işte oh sıkıntımdan kurtuldum, rahatladım şunlardan dediğiniz döngüye ulaşmanız çok mümkün görünmüyor. 6 aylık süreç içerisinde devamlı mücadele edeceksiniz görselleri var. Ve burada bir de şeye dikkat edilmesi gerekiyor. Sanki böyle önünüze set engeller kişi bazlı da olacak. Hani sağlık konularına dikkat etmesi gereken birileri var hanenizde. Eğer bu sağlık konularına dikkat edilmez ise, ki burada yatan bir kişi görselinde görünüyor. Özellikle Mayıs-Haziran aylarında yatan bir kişiyle mücadele ettiğiniz için niyetinizle alakalı kapalı alanda kalma riskiniz de var. Burada üzerinde durmanız gereken, emek vermeniz gereken bir kişi de hayatınıza dahil olabilir açıkçası. Yani burada ne var aslında biliyor musunuz?
Şimdi tutmuş olduğunuz niyette şöyle bir şey var. Çevre baskısıyla ya da çevredeki insanların kader döngüsüyle birlikte sizin bu tutmuş olduğunuz niyet bir süreç içerisinde sıkıntılı bazı konuları önünüze getirir. Ha bunları siz değil de sanki çevrenin sıkıntılarından dolayı olmaza, yokuşa sokar. Ama ilerlediğimiz döngüde bu sıkıntılar, bu kişilerin sıkıntıları, sorunları bir şekilde bitiyor ve içinizden bu sıkıntıyı temizlenmiş bir şekilde atıyorsunuz arkadaşlar. 6 ay dedim. 6 ay dememin sebebi de aslında tamamen bu konularla alakalı uğraşacağınız bir süreci göstermesinden dolayı ne yazık ki. Siz de görüyorsunuz yani buradaki bu karışıklıklar, üste gelme, alta gelme, tartışma, kavgaları da beraberinde getirebilir. Eğer böyle bir ilişkiniz olsa, ilişkimizde yalnız kalmak istiyorum, sevgimi yaşamak istiyorum, birlikteliğimde huzurlu, mutlu olmak istiyorum diyorsanız o çevreden çıkmanız lazım. Yani çevreniz çok kalabalık ve fitne, fesat, fecur insanlar çok fazla. Ya da bulunduğunuz hanede sıkıntılarım var, sorunlarım var. Dışarıdan geleniniz mi çok sizin yani? Hani bu dışarıdan gelenler de iyi niyetle gelmiyorlar ama hanenize. Hep bir şeyler söyleniyor. Göze mi batıyorsunuz? Hani bugünkü niyetlerde çevre baskısı, çevreden gelen sıkıntılar, bunlardan dolayı aslında siz niyetiniz ne kadar olumlu olsa da hayatınızda, ki burada sonuca ermeniz aslında niyetinizin olumlu olduğunu da gösteriyor bize. Çevredeki insanların engelleriyle hep karşılaşılma görselleri var. En azından olumlu karşılanıyor arkadaşlar. Hadi güzeli görelim yani. <laughs> Parasal konularda neler var? Bakın kafanız düşmüş burada. Alayım kalemimi elime hemen. Şurada görüyorsunuz bakın bir kişi kafası düşmüş. Yani aslında gelecekle alakalı kaygılı demek bu. Bugün bulunduğunuz iş yerinde gelecekle alakalı kaygılısınız diyebiliriz. Ya da cebinizdeki para, parasal konularla alakalı kaygılısınız. Elinizde küçük bir kişi var. Çocuğunuz ya da bakmakla yükümlü olduğunuz birisi belki de. Ve bir borç görseli var. Şimdi güzel tarafı şu. Elinizde bakmakla yükümlü olduğunuz kişi temizde çıkmış. Yani her türlü ona bakacaksınız bir kere. Önünüzdeki borçla alakalı üzerine konmuş bir haber var. Yani bir yerden bir haber gelecek. Bu haberle birlikte bu borcunuz ödenir arkadaşlar. Ve bu borcun ödenmesi de aslında çok büyük bir borç değil yalnız bu arada. Ellerinizi karartmışsınız, sıkıntı yapmışsınız ama çok büyük bir borç olarak görünmüyor. Çünkü daha da var sonrasında. Ya da işinizde bir sıkıntı, sorun varsa bir haberle birlikte o sıkıntı, sorun önünüzden çıkacak. Bir rahatlığa, aydınlığa doğru gideceksiniz. Burada da aslında çok fazla bir zaman yok. Maksimum bir ay içerisinde tutmuş olduğunuz niyetinizle alakalı bir aydınlanma yaşarsınız. Ama çok büyük bir parasal konu ya da işle alakalı çok büyük bir sıkıntı değil. Ha bu aynı zamanda işe başlama görselini de ifade eder. Bir yerden bir haberle birlikte işe başlamayı da temsil eder.
Fakat bakın burada siz şimdi bu sıkıntınızı hallediyorsunuz. Tabii ki başka sıkıntılar hemen akabinde görünüyor. Alttan devam ediyor, yani bir sıkıntı değil. Şimdi bu sıkıntılarda mesela gelen haberlerin üstü kapalı geliyor. Yani hani net ve reel bir cevap bekliyorsanız eğer üstü kapalı konuşmalar yaparsınız. Kapalı alanda kapalı konuşmalar. Arada kalma, kararsız, ne yapsam? Doğru karar vermek adına bir kararsızlık gibi geldi bana. Arada kalacağınız bir döngü de var. Burada arada kalma dediğimiz şey bir haber, bir konu. İş yerinizde bir durum yaşanacak. Buradaki bu haber çevreye yayılıyor. Bu Nisan ayını gösteriyor. Bu çevreye yayılan konu her neyse sizi kararsız kılacak. İşe devam etmeli miyim, etmemeli miyim? Konuşmalı mıyım, konuşmamalıyım gibi düşünün. Ya da parasal konularla alakalı mesela bir haber gelecek. Burada yapmalı mıyım, yapmamalıyım? Harcamalı mıyım, harcamamalı mıyım gibi düşünün. Kapalı bir alandasınız yalnız bunları düşünürken. Kendi iç dünyanızda daha çok düşündüğünüz görselleri var. Burada karar vereceğiniz yer gelecek olarak değerlendirecek olursak bazı kişilerden fikir almaya kalkarsanız olduğunuz yerde sayarsınız. Çünkü çevrenizdeki gene insanlar iş ve para konularında elinde sopayla görünen insanlar kötüyü önce söylüyorlar. İyi taraftan değil ya da empati bakmaktan çok kötüyü sizin önünüze süren kişilerle karşılaşma durumunuz sizi zora sokabilir arkadaşlar. Net söylüyorum. Ya da bir iş yerinden teklif aldınız, gittiniz görüşmeye, görüştüğünüz insana gıcık kapabilirsiniz. Önünüze engel çıkartan onun gıcıklığı olmasın. Önünüzdeki büyük resmi görmeye çalışın diyeyim ben. Kişilere takılmayın burada. Özellikle Nisan ayında önünüze çıkacak fırsatlar var. Fakat çevresel etkilerden dolayı bu fırsatları değerlendirmekte zorlanabilirsiniz. Gene niyetinizle alakalı çevreden çok hislerinize bence daha çok güvenebilirsiniz. Farklı bir konu var tabii ki burada. Burası burada bitiyor. Farklı konu da şu. Ortada <clears throat> sizden alınmaya çalışılan bir hak var. Bu hak parasal bir hak, para bölümünde olduğu için bu aynı zamanda bir miras konusu, aileyle alakalı miras konusu da olabilir. Şimdi sırtınızda da bir hançer var. Aslında beklentiler ya da miras konularıyla alakalı sizden saklanan şeyi geri alma isteği var. Yani bugünkü niyette diyorsunuz ki benim bir mirasım vardı, üzerine çöktüler, benim bu konuda yaram var, ben bunu alabilir miyim? Aslında alırsınız. Almazsınız değil, saklanan bazı belgeler olabilir bir, saklanan bir para olabilir iki ve bunu saklayan kişi de bir erkek görselinde çıkmış. Ve bu erkeğin isminde bir şeyler var mı diye bakıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, erkeği tarif etmeye çalışayım. Uzun yüzlü, fikirlerini çok keskin kullanan, çok sert konuşmaları olan, bir de böyle hani bazı erkekler vardır ya, ellerini arkada birleştirir yürürler.
Hani böyle eski erkekler diyesim var orada benim. Öyle birisiyle alakalı mesafeli olsanız da A harfini gördüm. İsminin içerisinde A harfi olabilir. Bu kişiyle siz iletişim kurmak isteyeceksiniz. Fakat iletişim kurmaktan kaçan birisi, çünkü sakladığı bir şeyler var. Ve burada aslında çevresindeki insanlardan bir kişi, bu da bayan görselinde çıkıyor. Yardım alarak, bir kişiyle daha görüşerek, avukat mı acaba diye düşündüm. Bu kalbinizi kıran, hakkınız olan konuyla alakalı mücadeleniz var. Deve yükü görsellerinde çıkmış yalnız. Bu mücadelenizde yardım almadan ve saklanan şeyi ortaya çıkarmadan elinize bir şey geçmez arkadaşlar. Saklanan ne? Soru bu aslında. Saklanan ne? Saklanan bir şey var. O saklanan bir evrak mı? Bir para mı dediğim gibi. Onu bulursanız ancak hakkınızı almak için mücadeleye açık alanlarınız görünüyor. Önünüzü kapatmak isteyenler olur. Asaya ulaşmak, yani başlangıçlara ve iyi görsellere ulaşmak için mücadele etmeniz, beklemeniz, sabır etmeniz gerekiyor. En yakın tarih diye değerlendirecek olsam hani yıl geçmesi lazım. Öyle söyleyeyim size. Daha fazlasını söylemeyeyim, canınızı sıkmayayım. Oh, misler gibi. Şimdi bugün tuttuğunuz niyetler de dedim ya hani bir sıkıntınızı üzerinizden atacaksınız. Oraya bir kere daha bakalım yalnız, o sıkıntı düşen yer. Evet, bu şeyle alakalı. Hanenizle alakalı konularda tutmuş olduğunuz niyette er ya da geç niyetiniz olumlu sonuçlanacak arkadaşlar. Bu cevabı verebilirim. Parasal konular handikap. Görülmesi gerekenler var. Şaşırmış, ortada kalmış, kararsız görünüyorsunuz. Bir sağa bakıyorsunuz, bir sola bakıyorsunuz, yönünüzü bulamıyorsunuz. Bir ay böyle. Bir aydan sonra önünüzde boşluk var. Bakın burası tehlikeli. Buradan ekleyeceğim olarak söylüyorum. Bu tehlike şöyle bir tehlike. Arkadaşlar bakın, astroloji eğitimlerimde artık üst noktalardayım. İleri haritalara bakmaktan yoruldum ve sıkıldım. Burada bunu söylemeden edemeyeceğim. Beni her gün dinleyenleriniz var. Belki denk gelmişsinizdir ama ekonomik olarak bırakıyorum dünyayı, Türkiye iyiye gitmiyor. Ve bu gidişte elinizdeki işi kaybetmeyin. Elinizdeki parayı har vurup harman lütfen savurmayın. Kolay tutulmalar yok. Bu tutulmalar bizi zorlayacak. Zaten farkındasınızdır durumun, daha kötüye gitme ihtimalleri var. Savaşacağız, uğraşacağız, çıkmaya çalışacağız. Burada elinizi biraz güçlü kılacak konuları elinizde tutmaya çalışın. Şimdi burada şaşırmış, çıksam mı çıkmasam mı görselleri var çünkü. Ayaza kalırsınız arkadaşlar, dikkatli olun. Eğer çalışmıyorsanız da <laughs> ilk gelen iş teklifini kabul edin, öyle söyleyeyim. İlişkilerden bir şey diyemem. Buradan çıkan bir sonuç yok. Bazı tıkanıklıklar var ama daha o tıkanıklıklara böyle gelmenize çok var. Hani ondan önce konular var. O konuları halledeceğiniz de ondan sonra tıkanıklıklara geleceksiniz diyebilirim.
Yani gördüklerimi sizlere anlatmaya çalıştım. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, keyifli günler geçirin efendim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum tabii ki. Bir dahaki kahve falımızda, yani yarın pazar falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.